Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Modelistlik derslerimizin 6.sındayız arkadaşlar ve bu dersimizde de kloş etek çizimi yapacağız arkadaşlar. Evet, kloş eteğimizin çizimi şu şekilde arkadaşlar. Tam teşekküllü teknikleriyle kloş eteğimizi çizeceğiz şimdi. Evet, şimdi kağıdımızı alıyoruz ve kağıdımızın kenarına şöyle bakalım, bir dik çizgi çizeceğiz arkadaşlar. Evet. Kağıdımızın kenarından içeriye cetvelimizle 1 santim girerek bir dik çizgi çiziyoruz. Evet. Dik çizgimizi çizdik. Ve önce eteğimizin hesaplamalarını yapalım. 38 beden çalışacağız. Eteğimizin beli 72 santim. Etek boyunu kağıdımıza sığması için 30 santim çalışıyorum. Beli bel 1 bölü 3 eksi 1 yapıyoruz arkadaşlar ve sonuç 23 santim. Yani kloş eteğimizin belini 3'e bölüyoruz. Eksi 1 santim çıkarıyoruz. 23 santim yapıyor. Şimdi eteğimizin belini 23'ten çalışacağız. Ve bu kenara yaptığımız dik açı çizgisini şuradan yatay çizgi yapacağız. Ama öncelikle çizimimiz 11 oldu arkadaşlar. Bundan önceki dersimizde 3 tane genişletilmiş etek çalışmıştık. 8, 9, 10'du o çalışmalar. Kloş etek 11. çizim. Takip eden arkadaşlar için yazıyorum. Evet, şimdi eteğimizin oluşturmak için kağıdımızın kenarından içeriye cetvelle 1 santim girdik. Bir dik açı çizdik ve dik açımıza paralel olarak bir çizgi çiziyorum şu şekilde kağıdımın sonuna kadar. Ve köşemize, dik açı yaptığımız köşemize bir noktası diyoruz arkadaşlar. Evet, burası bir noktası. Ve belimizi ölçerek bulduğumuz ölçüyü 23 santimi eşelimizle, şimdi eşele geçiyoruz arkadaşlar. Bir noktasından aşağıya 23 santimi işaretliyorum. 23.
Bir noktasından yukarıya da 23 noktasını işaretliyorum. Bakın. Evet. Şimdi buraya 2 noktası diyorum. Buraya da 3 noktası diyorum arkadaşlar. Şimdi 2 ve 3 noktasını kesik kesik çizgilerle birleştiriyorum. Evet, bu birleştirdiğimiz noktaları ölçüyoruz ve ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Bunlar kiloş eteğimizin teknik çizimleridir. Şimdi şu şekilde ölçüyorum. 33 santim geldi. 33 santimi ikiye bölüyorum. 16,5, 15, 16, 16,5. Ve burayı da cetvelimi dik açı yapıyorum. Bir noktasıyla cetvelimi dik açı yaparak şu şekilde kağıdımın sonuna kadar kesik çizgilerle uzatıyorum. Evet. Şimdi iki noktasından aşağıya ise etek boyum olan 30 santimi işaretliyorum. Etek boyumuz 30 santim. 3 noktasından aşağıya da 30 santim etek boyumu işaretliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi pergellerimizi alıyoruz. Eteğimizin belini bulacağız pergellerle. Ve bu işlemi cetvelle ya da mezroyla da yapabiliriz. Bir noktasına pergelimi yerleştiriyorum. Ve iki noktasına kadar açıyorum. Yani 23 santime kadar açıyorum. Ve hafifçe pergelimi iki noktasından 3 noktasına doğru çiziyorum.
Ve eteğimizin belini bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet. Eteğimizin belini bulduk bu şekilde. Bakayım gözüküyor mu? Evet, gayet net gözüküyor. Şimdi ben eşelimle eteğimin belini ölçeceğim arkadaşlar. Şöyle yuvarlayarak bir ölçüyorum. Bakıyorum. Sağlamasını yapıyoruz. Evet ve eteğimin beli benim 36 santim geliyor. Demek ki doğru yapıyoruz. Doğru ilerliyoruz. Siz de mezronuzla ya da eşelinizle, küçük çalışıyorsanız eşelinizle bu şekilde ölçebilirsiniz. Şimdi etek boyumuzu işaretlemiştik arkadaşlar. 2'den aşağıya, 3'ten aşağıya ve şimdi belimizde de belden de bel ortasından da aşağıya etek belimizi işaretliyoruz 30 santimden. Ve eteğimizin etek ucunu çizeceğiz ve benim pergelim buna yetişmeyeceği için şöyle yapacağız arkadaşlar. Bir noktasından aşağıya etek ucumuzu ölçüyoruz. Kaç santim geliyor? 53 santim geliyor. Ve eşelimizin sıfırını bir noktasına denk getirerek şu şekilde çıtlar alarak işaretliyoruz. Bakın eşelimizin sıfırı hep bir noktasında ve etek ucunu kaydırarak 53 santimden ara ara işaretliyoruz ama sıfır hep bir noktasında olacak. Evet arkadaşlar, bu şekilde cetvelimizi, eşelimizi böyle kaydırarak 53'ten işaretlemeye devam ediyoruz. Sıfırımız hep bir noktasında olacak. Sürekli kontrol ediyoruz. Ve kloş eteğimizin etek ucunu çizdik arkadaşlar. Şimdi pistole ile etek ucumuzu birleştiriyoruz. Tek seferde olmuyor arkadaşlar. Şu şekilde cetvelimizin uygun gelen yerleriyle çiziyoruz.
Pistolemi çevirerek bu tarafı da çiziyorum etek uçlarımı. Evet. Şimdi kiloş eteğimiz çıktı arkadaşlar. Burası bel. 1 bölü 2, 1 bölü 2. Evet, şimdi size kumaşlar hakkında bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Bakın. Kumaşlarımızın atkı ve çözgü yönü vardır arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Bu kumaşımız. Burası kumaşımızın boyu arkadaşlar. Burası da eni olarak geçiyor. Kumaşımızın eni atkı yönüdür. Kumaşımızın boyu ise çözgü yönüdür arkadaşlar. Şurası ise bakın kumaşımızın verev yeridir arkadaşlar. En esnek yeridir. Şimdi bu kumaşı neden anlatıyorum? Çünkü kiloş eteklerde verev olduğu için bakın burası verev. Verev yönü burası. Kumaş eteklerimizde hepimiz biliriz ve sarkma yapar. Biz bu sarkmayı engellemek için kalıpta kumaşımızdan atma yapıyoruz arkadaşlar. Her 30 santimde 1,5 santim yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi eşelim ile buradan 1,5 santim yukarı işaretliyorum. Şu şekilde. Ve buranın 1 bölü 2'sini buluyorum. Cetvelimi şöyle yuvarlak tutarak etek ucumuzun ölçüyoruz. Burası 42 santim geliyor. Ve ben hemen 21 santimden şöyle bölüyorum. Burayı da aynı şekilde 21 santimden ölçerek bölüyoruz. Ve etek ucumuzda bu sarkma payını atmamız gerekiyor arkadaşlar. Sarkma payını atmadığımız zaman eteğimiz yamuk olacak ve sarkacaktır. Ve nasıl atıyoruz? 1,5 yukarı çıkmıştık verevden. Şu şekilde pistolemi buraya sıfır dayıyorum. Şu etek ucundan buraya şu şekilde çiziyorum. Hemen çeviriyorum. Aynı şekilde buraya da çiziyorum. Ve etek ucumuzdaki sarkmayı kalıbımızda engellemiş olduk arkadaşlar. Evet. Şimdi burayı tarıyoruz.
Evet. Burayı tarıyoruz ve kalıpta burayı atıyoruz arkadaşlar. Burası atılır. Yani 30 santimlik kloş etekte 1,5 santim, 60 santimlikte 3 santim. Daha uzun ise etek ölçümüz, etek boy ölçümüz daha uzun ise ona göre bu kumaşlı kalıplarda kumaş özelliğine göre bu sarkma payı atılır ve bu şekilde kalıbımız çıkartılır arkadaşlar. Burası yan dikiş. Yan dikişimizde kumaş katı olabilir. Burada yan dikiş. Evet. Burayı dikişli de yapabilirsiniz, dikişsiz de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bundan 2 adet çalışılacak. 2 çarpı kesilecek. Çünkü eteğimizin yarısı bir daha kesilecek. Eteğimizin tamamı olacak. Bakın arkadaşlar, eteğimizin beli 72 santim. Ben burada belimi ölçüyorum ve 36 santim geliyor arkadaşlar. Bu eteğimizin yarısı. Kumaşımızı ikiye katlayıp keseceğimiz için eteğimizin tamamı olacak. Evet arkadaşlar, bir modelistlik dersimizin daha sonuna geldik. Kloş etek çizimi paylaştık arkadaşlar. Bu şekilde çalışırsanız kalıbınızı hazırlayarak kendi ölçülerinize göre ya da dikeceğiniz kişinin ölçüsüne göre çok güzel sonuçlar alacaksınız arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, benimle kalın arkadaşlar.